Nesrin Hanım, babanızı ne kadar sevdiğimi bilirsiniz. Ama nihayet genç bir kızsınız siz. Bu iş pek olacak gibi görünmüyor bana.
Olacak Abdullah Efendi. Ok yaydan çıktı artık. Resimler hazır mı?
Hazır.
Bana bir kahve söyler misin?
Söyleyeyim Nesrin Hanım. Olur mu be kızım? Sen hiç uslanmayacak mısın ha?
Bak Nesrin, anneni kaybettikten sonra her şeyimi sana verdim. E, şimdi de birkaç günlük ömrüm kaldı. E, bırak da mürüvvetini göreyim.
Baba, hiç tanımadığın bir adamla nasıl evlenmemi istersin? Abdullah Efendi, ver şunları götürüp masaya koyayım.
Ay, o, hayır vermem. Olmaz, senin gibi deli bir kızın evleneceğine hala inanamıyorum, olmaz.
Yahu Abdullah Efendi baksana, misafirler, damat, herkes geldi, daha hiçbir şey hazır değil.
Siz merak etmeyin efendim, şimdi her şeyi yetiştiririz biz. Hadi çocuklar, hadi.
Hoş geldin oğlum, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Antalya Belediye Reisi'nin bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri...
Baba! Baba! Kim yaptı? Kim? Kim yaptı? Kim yaptı?
Gazino ortaklarım.
Baba! Baba! Anlat Abdullah Efendi. Dördünü de iyice tanımak istiyorum. Teker teker anlat.
Anlatayım. Bu Reşat, gazinonun ve kumarhanenin en büyük hissedarı. Aynı zamanda en gaddarı. İşi gücü eşkıyalık, eğlence ve sefahat. Kadınlara çok düşkün. Onlara su gibi para harcar. Beni yanına ilk defa garson olarak alan da buydu. Bu Ekrem, kumarhanenin müdürü. Birinci sınıf bir kumarbaz. Kumarda bilmediği hile yok. Yalnız biraz delişmen. Bütün geçimini kumardan sağlar. Bu da Erol, Ekrem'in kardeşi. Kumarhanenin krupiyesi. Aynı zamanda direksiyon meraklısı. Araba kullanmaya bayılır. Bu da Sedat, fedaileri. Her zaman dolu gezer. Yani hep silahlıdır. İşte bütün hikaye bu. İnşallah işine yarar.
Gelinliğimdeki kan lekelerini hayatlarıyla ödeteceğim onlara. Babamın parmaklarını gırtlaklarında hissedecekler.
Kadın değil misiniz? Topunuzun canı cehenneme!
Suzan kaçtı diye bozuldun. Bütün kadınları harcıyorsun. <laughs>
Kadınlar harcanmak içindir. Şşş! Sus, kes bakayım şu piyanoyu! Nereden geliyor bu çalgı sesleri?
Bu sabah çayıra çingeneler konaklamışlar, eğleniyorlar.
Buraya çağırın, burada oynasınlar! Asıl ben eğlenmek istiyorum bu gece.
Peribaşı kim burada?
Benim delikanlı.
Karşıki köşkten sizi çağırıyorlar, orada oynayacaksınız, hadi toparlanın.
E, bunu ben bilmem delikanlı, Halime bilir.
Halime mi? Halime sen misin?
Beğenemedin mi?
Beğenmeye niyetim yok, sizleri çağırmaya geldim. Karşı köşkün sahibi istiyor, orada oynayacaksın.
Başka sıkıntın var mı cicim?
Ukalalık istemez, bol para alacaksın orada.
Parayla senin gibi fasulye sırıklar oynar.
Doğru konuş ha!
Zevzeklik edeceğine toparlan da gidelim.
Emredersiniz sayın minare hazretleri.
Bana bak!
Aa, sana bakmak için dürbün lazım. Şey, şey, yukarıda havalar nasıl?
Kapayacaksın şu çeneni ha?
Ya kapamazsam?
Bozulurum.
Aha, dikkat et, yedek parça yok. Sonra her tarafın bozulsa bize yazmaz hani. Karşında eli maşalı Halime var. Katlanmak istemiyorsan çabuk tayyar ol bakalım.
Sen tayyar olmak istemezsen yürü.
Çek şu ön ayaklarını be!
Çekmezsem ne olurmuş?
Haritada kaçacak yer ararsın kendine. Mübarek kafanıza laf sokmak için yumurta pişirir gibi tavamı kullanmak lazım.
Ah.
Hadi bakalım. Şimdi havalan da gidip sahibine benden bir selam sarkıt, Halime kimsenin ayağına gitmezmiş de.
Sıktın artık be, çekil başımdan!
Ama ne olur dinlesen.
Hani çingeneler?
Gelmiyorlar.
Bol para veririm demedim mi?
Çingenelerin kraliçesi kimsenin ayağına gitmem dedi.
Dağıtsaydın moruğun ağzını.
Pek moruk sayılmaz.
Ha, güzel mi bari? Sen ondan haber ver.
Şirretliği güzelliğinden baskın.
Gözündeki hatıra onun marifeti mi?
Hı hı.
Vay be! Hem güzel hem yumruğuna iyi ha! Vay canına, merak ettim şimdi. Hadi kalkın gidiyoruz. Görelim bakalım şu kraliçeyi.
Yürüyün, yürüyün bakalım.
Durmayın arkadaşlar, çalın! Bu gece benim gecem. Geceme neşe katılsın istiyorum. Neşe sizden, para benden. Kraliçe hazretleri nerede?
Arabasında.
Sayın kraliçemize selamlar. Basit bir kulunuz olarak yüksek huzurlarınızda eğilmeye geldim. Suçum büyük. Affı şahanenize mazhar olabilmek için ne yapacağımı bilemiyorum.
Ah, elimi tükürüklemekten vazgeç yeter.
Emredersiniz kraliçem. Ha, yolladığım elçi size karşı büyük bir kabalık yapmış.
Bu deveden bülbül gibi ötmesini mi bekledin?
Oh, çok haklısınız kraliçem. Şahane dansınızı seyredebilmek şerefine nail olmak için dünyanın bütün bülbüllerini ayaklarınızın dibine sererdim.
Bak şimdi oldu, sen iyi ötüyorsun. Yolladığın minare tohumu yanlış telden çaldı, ondan yedi tavayı.
Ya ben?
Senin hatırın için oynarım. Hadi çalın bakalım, çalın da oynayalım!
Bir çingeneyim, hep göçebeyim, diyar diyar gezer şarkı söylerim. Falınıza bakar, raksımı yapar, aşksız yaşamam ben hep severim. Bir çingeneyim, hep göçebeyim, diyar diyar gezer şarkı söylerim. Falınıza bakar, raksımı yapar, aşksız yaşamam ben hep severim. La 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 la. La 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 la. Hey!
Bu sefer size yürekten kraliçem diyebilir miyim?
Keyfin bilir.
Buraya seninle alay etmeye gelmiştim.
Kalayı görünce vazgeçtin anlaşılan.
Yo, şahane dansın beni büyüledi. Benim lokalimde dans etmeni istiyorum.
Sana bülbül dedik, yüz bulunca karga gibi ötmeye başladın.
Niye?
Halime senin o adi gazinonda dans eder mi hiç?
Benimki İstanbul'un en lüks yeri. Tam şanına layık. Ne istersen veririm.
Hiçbir şey istemem, kafamı ütüleme yeter. Hadi güle güle.
Fakat...
Güle güle dedik! Hadi gazlayın bakalım, hadi!
Hadi duymadınız mı? Gazlayın dedik, hadi! <laughs>